Şimdi bir müşterimiz A70, Samsung A70 kılıflarını sormuştu. Onları tek tek yanıma dizdim. Hangi çeşit kılıflar var onları size hemen kısaca anlatayım. Evet. Şöyle simli kılıflarımız var arkadaşlar. Yine sağ. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi çantalı hamur silikonlarımız var. Yine devam ediyoruz. İsterseniz şunu açın, bir tanesini göstereyim. Evet, şöyle takılıyor kenarlarından. Hatta biraz daha uzağa alayım. Evet. Biraz daha geniş ekran almış olduk. Evet, gördüğünüz gibi çanta şeklinde ayarlanabiliyor. Evet, uzun çanta da oluyor. Kısa da oluyor. Evet, bunu katlayalım. Başka yine ipliklerden devam edelim isterseniz. Şöyle şeffaf ipli var. Şöyle aynalı ipli var. Gördüğünüz gibi. Yine mikili ipliler var. Şöyle. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Mikili ipliler var. Yine mermer desenli kılıflarımız var. Gördüğünüz gibi. Kapaklı kılıf var. Zore'nin kapaklı kılıflarından var. Normal silikon kılıflarımız var. Yine şöyle, evet, orijinalin benzeri kılıflarımız var. Sonra evet, şu şekilde gördüğünüz kılıflar var. Evet, emojili kılıflarımız var. Gördüğünüz gibi.
Evet, başka? Şunun rengini göstermiştim zaten. Hem ayırayım bir taraftan da kılıfları. Nano silikon dediğimiz kılıflarımız var. Bakın onların biraz karıştığı için renklerini. Evet. Şöyle nano kılıflar. Bunlar orijinale benziyor. Şöyle. Bakın içinde astarlı bunların. Aynı normal orijinaller gibi. Sadece logosu yok. Yine şu tarz yüzüklerimiz var bakın. Şöyle. Şöyle dönebiliyor yüzüklü. Bunlar da silikon. Bunların şeyleri çok güzel. Soft renkler. Dokusu da güzel. Bayağı sattığım bir ürün. Zaten fazla da rengim kalmamış bunda. Şöyle iki tane rengim var. Mor ve sarı. Evet, bunları da koyuyoruz. Şimdi nanoların yine yüzükleri var. Nano kılıfların. Şöyle. Bunların da orijinal, aynı orijinaller gibi içi astarlı. İsterseniz bunun da bir tanesini gösterelim. Şöyle. Bakın. Evet. Yine yüzük dönüyor. 360 derece dönüyor. Stand oluyor şöyle koyduğunuz zaman. Başka, başka, başka. Evet, şu tarzlar var yine. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu da bir tanesini açalım. Bunlar şeffaf arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeffaf olduğu için telefonun rengi de gözüküyor bunda. Kenarları silikon. Gayet güzel. Bunu da bayağı sattık. Bunu da elimde kalmadı fazla şeyi. Rengi, modeli. Başka ne gösterelim? Evet. Çok güzel fosforlarım var. Bunlar gece şöyle. Bunlar gece parlayan kılıflar. Aynı zamanda bunların Kabartmalıdır dokusu. Şöyle elinize gelir. Yani bunu çok sattığım kılıflardan bir tanesi de bu. Fix elimizde olan satılan kılıflar. Evet, devam ediyoruz. Yine yüzüklü şu tarzlar var. Bakın şöyle şeffaf olup renkli. Aynı zamanda hafif şeffaf. Şöyle. Yani bazı müşterilerimiz mesela bunlarda rengi gözüksün istiyorlar. Telefonun rengi mesela kırmızıysa kırmızı deniyor. Kırmızıyı koyuyor buna. Çok güzel duruyor yani şeyde, telefonda. Bunun da rengim kalmamış. Sadece kırmızı mı kalmış? Evet. Bakın yani gidenler belli oluyor. İşte pop soketli olanlar var. Kendinden pop soketli. Yine şöyle sıvılılar var. Şöyle. Evet, sıvılı kan kılıflarımız. Bunda da şu moru gösterelim. Arkadaşlar video çekmek güzel de burası darma duman oldu. <laughs> Daha sonra burayı toplamak bayağı sıkıntı.
Note 8 Pro'nun kılıfları var mıydı hocam? Xiaomi. Note 8.
Var.
Hangileriydi acaba?
Hemen bu tarafta Note 8 Pro. Bu arada müşterimizle de ilgilenelim. Siz bakın abi. Evet, gördüğünüz gibi akan kılıflarımız bunlar. Bir de bunların başka ne var? Şu tarz şöyle stand olan kılıflarımız var. Onlardan da bir tane örnek göstereyim. Evet, şöyle şeffaf. Telefonunuzun yine rengini gösteriyor. Şöyle tutuyorsunuz. Şöyle bakın. Telefonu koyduğunuzda şöyle tutmanız için bir aparatı var. Aynı zamanda stand oluyor bunlar gördüğünüz gibi. Başka ne göstermedim arkadaşlar? Ha, şu var. Bakın bundan da, bu da bayağı sattığım bir ürün. Tank kılıf. Aynı zamanda yüzüklü kılıf. Şöyle dönebiliyor. Bu da aynı şekilde stand oluyor. Evet. Aşağı yukarı hepsini gösterdim. Bir de şu simlilerden açayım, bir tane örnek göstereyim arkadaşlar size.
Şöyle. Bu da çok sattığım kılıflardan bir tanesi. Bu çok sağlam bir kılıf arkadaşlar. Bunun içinde ekstra bir aparatı var. Bunun simli simsiz de kullanabiliyorsunuz. Bakın şu içinden simini çıkartıp kullanabiliyorsunuz. İki türlü de kullanılabiliyor. Mesut çay mı vereceğim? Çay alayım Mesut. Abim çay içer misiniz?
Teşekkürler abi.
Evet. Çayımızı da içelim.
Abi
Başka? Evet arkadaşlar, kılıflarımız bu kadar. Ha, şu mermerleri göstereyim. Bir de sağ olun. Şu mermeri de açıp en son onunla bitirelim inşallah.
Şöyle buyur abi.
Evet. Şu da mermer kılıflarımız. Evet, burayı da göstereyim bir. <laughs> Dağıttım. Toplamak için bir adam lazım. Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Siparişleriniz olursa WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında WhatsApp numaramız var. Türkiye'nin her yerine kapıda ödemeli sipariş gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Her gün bu yayını yapacağız. Yarın da 12'de inşallah buluşmak üzere.